Merhaba, hoş geldiniz. Bugün araba oynayacağım. Ama ormandayım. <laughs> Klasikteyim arkadaşlar. Fredrinn videosu çekmek için iki el klasik oynamam gerekiyordu.
One life being a hero memory.
Ama aldılar. Malum. Ben de bunu bir ara yapacaktım. Aklımdaydı zaten. Şimdiye nasip oldu ve şimdi yapacağım. Tabii büyü falan kasacağım. Neler kasarım, ne yaparım bilmiyorum. Emin değilim. Ama genel hattıyla büyü kasacağım yani. Ormancı amblemle girdim. Pençe atınca da altın verenle girdim ama şuraya kadar atmadım çünkü. Ama oğlum burada da Louis var ya. Nasıl alacağız bundan?
We can't ignore danger.
Güzel.
We must conquer it.
Aldık. Kardeş şu ormanı almayın ADC oynarken ya. Uzaklaşsana şuradan. Senin burada ne işin var? Git minyonunu kes. Hayır, bunu almaman gerekiyor zaten.
Never stop fighting for our
Zaten almaman gerekiyor. Bu arada koridorda rahat durabilirsin. Çünkü Hayabusa şu an burada ve 4 level olmuş olma ihtimali yok. Rotasyonu yanlış attı.
We can't the destruction of this beautiful planet.
Benim mi önümü kesmiş oldun sen şimdi? Bekle, geliyorum. Aslında var ya, kader saati yapsam. Şimdi şu turşulara çarparsak belki kesebiliriz. Yapma ya. Olsun. Yine ölür büyük ihtimalle. Öldü. Hadi. Güzel. First blood. Double kill. Triple kill.
Sometimes the wisest of us make an error.
Quadra kill. Pentakill. 4 oldu. Hem de 4 olmadan kesti Fredrin'i. Niye ağlıyorsun turşu? Ulan karşında 3 tane büyücü var.
Needs a little energon and a lot of luck.
Yaptığın ayakkabıya bak. Zırh ayakkabısı yapmışsın. Tam turşu. Ölür mü?
Freedom is the right of
Aha. Aha. <laughs> Abi arabaya bak, kafayı yersin ya. Bu ne?
all we need is a little energon and a lot.
Bu nedir? Bu kadar hasar vuracağımı beklemiyordum bu arada. Kader saati yapmasam da olurmuş ya. Ama olsun. Hem can veriyor.
I will never stop fighting for our freedom.
Başka bir şey vermiyor. Büyük gücü var işte bir de. Mana veriyor de diyecektim ama mananın bunda bir işi yok. O yüzden sustum. Ona çarpamayabilirim. Ama buna çarparım. Güzel. Ulti bile atamadı. Asist alayım lan. Güzel. Fight'lara bak fight'lara. Fight'lara bak fight'lara. Eyvah. Eyvah. Tamam, kesemez. Güzel. Problem yok. Muhteşem bir başlangıç oldu.
Muhteşem bir başlangıç oldu. Size saçma gelebilir ama keser arkadaşlar yani. İkinci yeteneği güzel hasar çıkartıyor. Ama tabii ormancı ambleme ihtiyacı var. Ormancı amblemsiz dolaşamaz ormanda kolay kolay.
We can't stand
Daha dolaşır da bak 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 vurduğu hasara bak bak. Bak. Fazla vuruyor bu arada. İyi vuruyor yani. Neyse güzel. Şimdi ölür mü? Ölmeyebilir.
Sometimes even the wisest of us.
Kalkanı da açtırdığımı varsayarsam ben ölmüş olabilirim. Güzel. Eyvallah. Eyvallah.
I will accept
Ver bir de konsantre enerji. Vururken birazcık can çalalım bari. İşe yarasın. Base atmayacağım. Bu arada full büyü kasmayacağım arkadaşlar. Yani dengesini kurarım onun büyük ihtimalle. Aksi takdirde problem yaşayabilirim. Kes bakalım. Hasar vuruyoruz. Güzel hasar vuruyoruz. Pençe atmayacağım. Ulti attı. Dolaşmak gerek.
Sometimes even the wisest of us.
Arabaya giremedim. Clint'e. Çarpsam çocuk açılmıyor. Oh, wow, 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 wow. Güzel, tamam döndüm. Liu'yu buraya gelmiş. Çimde. Yapma ya. Ne işi var onun orada? Onun orada ne işi var? Turşu. Gel. Araba var. Araba var. Araba var. Gelsene.
There's a thin line between being a hero and being a rebel.
Öldün öldün. Saflaştırım kurtarmaz seni. O da onu keser mi? Kesemez. Nereye kesiyor?
Now, all we need is a blinders on and a lot of luck.
Devam ediyorlar ama ben gelmeyeceğim oraya. Yetişemem. Siz keser misiniz? Bunun videosunu çekmem lazım. Fredrin. Fredrin. Öldü mü Clint? <laughs> Öldü, güzel. Tam mikrobuz bu arada ha. Çok iyi. Tek yetenekli neredeyse kesiyorum.
One shall stand, one shall fall.
Hala yukarıya gank atamadım.
I will never stop fighting for our freedom.
Helcurt yanlış amblemle girmiş bu arada. %7 ile girse daha iyiymiş. Şunu da alalım.
Do not forget what you have learned from our past.
Kes bunu.
From its lessons.
<gasps> Öldüm lan.
Hadi be. Hadi be. Aha. Hadi be. Of. Gus inanılmaz hasar çıkarttı orada. İnanılmaz. Bir tane de kristal yapacağım arkadaşlar. Sonra bir parlak zırh, bir de antik zırhla dizilimi tamamlayacağım. Öyle gözüküyor. Hemen araba olmam lazım. Velidi nereye bırakmış? Şuraya bırakmış.
I will accept
Yine mi safın var senin ya? Ama kaç, yine öldüm ki her türlü. Bu Fredrin de geliyor geliyor beleşleri topluyor ya. Başka hiçbir vasfı yok şu anda. Sıfır. Turşu seni. Yalnız yukarıdaki çocuk çok önde de gerçi bir tane parlak zırha kapatırız onun defterini ya. Vurmayın şuna ya.
I will accept the burden
Biz hala kule açamadık bu arada ha.
Till all Autobots roll out!
Lan oğlum. Bozamadım da. Güzel. Safı yoktu ya. Hemen çullanayım dedim. Kaplumbağa falan vakit kaybı ya. Ya da alalım mı? Almayalım. Ama bunlar kesin saldırır. O yüzden alalım. Pençemin olmadığını atayım ve lütfen salın. Gerçi adamın nike bak, İran. Eyvah. Eyvah. Kesin alır bu reis. Almadı lan. Helal olsun. Önyargı iyi bir şey değildir. Şaka yapıyorum. Önyargı iyi bir şeydir arkadaşlar. Yerinde kullanıldığında. Dikkat.
We can't stand by and watch the destruction of this beautiful planet.
Hop. Hop. Eyvah, yukarıda fight var.
Autobots, roll out!
Ama ölebilirim ha.
I will never stop fighting for our freedom.
Boom. Boom. Dikkat. Çıkalım buradan. Şu kristalim de bitti mi? <laughs> Gerçekten can yakacağım bu arada. Şu anda da yakıyorum da. Şuna baksana. Tek yetenekle ölüyor hepsi. Benle gel. Benle gel. Base'e gideyim dur. Sen Atlas değil de başka bir şey alsaydın daha iyiydi.
Do not forget that you have
Hasar vuracak. Yukarıya biri gelmez mi? Hı? Üf. Ama öldüm galiba. Evet.
Öldün de. Hepimiz öldük. O da öldü, o da öldü. Satış. Kule ya. Hep kule zaten. Başka bir şey vurmuyor ki. Şu kuleden bir kurtulsak hayatımız da kurtulacak da. Kuleden kurtulamıyoruz. İran. Bayrağı da İran mı bunun? Aynen. <laughs> Ya Türktür, troll olsun diye koymuştur ya da bizim server'ın İranlılarla olan muhabbetini biliyordur. Sırf kıl olalım diye koymuştur yani. Hayabusa şurada. Nereye kaçıyorsun lan? Ha, turşu. Var mı? Uf, 400 altın verdi bu arada. Orada girelim. Gel.
Freedom is the right of all sentient beings.
Nasıl kesiyor? Şuna, vurduğu hasara bak. Vurduğu hasara bak. Şuna bak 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 bak. Bak. <laughs> Oha.
We need is a little energon and a lot of luck.
Eyvah.
I will accept the burden with all that I have.
Kes bunu. Güzel. Kaçma bundan da. En fazla bu ulti atar. Base attı bu arada. Ulan oğlum uyuyorsun ya. Adam bizim gözümüzün önünde base attı. Bu da benim buff'ı çalıyor. İran. <laughs> İran.
I will never stop fighting for our freedom.
<laughs> İran. Hemen gidip mavimi alacağım. Sonra ultiyle beraber çullanacağım bunlara. Skorun güzelliğine bak. 8-2-10. Dur lan. Niye alıyorsun oğlum? Gel. Hiç sevmediğim hareketler bak. Önden mi saldıralım, arkadan mı saldıralım?
Now, all we need is a little energon and a lot of luck.
Kes bunu.
Freedom is the right of sentient beings.
Güzel. Kudurmuşlardır bu arada ya. Kes kes bunu keseriz. Hiçbir şey yapamaz. <clears throat> Ama arkası yapar işte. Arkası canımızı yakar.
There's a thin line between being a hero.
Yakamadı. Arabam yok mu ya? Bitti galiba oyun. Turşu bizi pazara yolladı. Bitmedi oyun. Evet, oyun bitmedi. Buff'ları alacağım. Buff'ı alacağım daha doğrusu. Eyvah. Bunun ultisi varsa keser. Orayla uğraşmayacağım. Oradan her şey olabilir.
Ultim var aslında da niye base atıyoruz ki? Canım dolsun diye atıyoruz değil mi?
Do not forget what you
Evet, şimdi av peşindeyiz. Ben onların nerede olduğunu biliyorum. Ama tam yerinde kesiyormuş. Kes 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 kes. Buraya gel oğlum, niye arkaya gidiyorsun? Bırak. Önce bir şunu keselim. Manyak mısın? Aa, şaka gibisin Atlas ya. Güzel. Ama kestiler arkadaşlar. Acımadılar. Acımadılar.
suffered losses, but we've not lost war.
Acımadılar. Ya hiç savunmamız yok. Clint zaten sakat çar. Patates ediyor. Lord almayın lan. Aferin, aferin. Aferin. Fredrin ne yapıyorsun? Ölüyorsun, ne yapacaksın? Atlas. Buff'ımı da almadılar galiba. Buff'ımı da almadılar. Lord. Onu kessene ya. Leo'yu buraya bir yere geldi. Lord'da değiller değil mi? Kes bunu. Leo'yu da kes. Kesersiniz siz zaten. Orayla uğraşmayacağım. Gel Lord'a şimdi. Gel, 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 gel. Vur. Şu an Helcurt'tan daha fazla vurduğuma eminim ama. Yok lan.
The future.
Gel.
I
Şunları bir kessek var ya efsane olur da.
am.
<laughs> Aa, can yakmasın. Can yakmasın. 11-3-13. Bu arada oynanırmış ormanda ha. Harbi oynanır. Şimdi ormancı hamlem biraz düşürüldü. Gözden düştü ama bence hala iyiymiş. <coughs> Özellikle tankları falan ormanda oynuyorsak oynamak lazım.
I will never stop fighting for our freedom.
Ulti atamadan mı öldü acaba? Gelin lan. Abicim niye gelmiyorsunuz?
O zaman abi yine oyun bitmedi ya. Allah aşkına. Vursam biter mi?
We can't stand by and watch the destruction of this beautiful planet.
Hadi. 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 <laughs> Güzel. Aa, güzeldi. Öyle bir farklı bir şey deneyeyim dedim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.